Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Yarı final. Şimdi olmaz Yumak. Yarı finale az kaldı. Çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım.
Abla! Abla! Abla, birlikte kule yapalım mı?
Şimdi olmaz Mutlu. Yarı finale az kaldı. Çalışmam lazım.
Peki, öyle olsun.
Hop.
Neşe, hava çok güzel.
Hop.
Bahçede piknik yapalım mı?
Ah. Şimdi olmaz Zuzu. Yarı finale çok az kaldı biliyorsun.
Peki Neşe.
Zuzu, ne olur bana alınma. Yarı finalden sonra en güzel pikniği yapacağız. Söz. Hop.
<laughs> Kızım yavaş.
Çok heyecanlıyım baba. Bugün okulda yarı final için antrenmanım var. Bu maçı mutlaka almalıyım.
Çok iyi gidiyorsun kızım. Seninle gurur duyuyorum.
Abla, yarı finalin bitince birlikte kule yapabileceğiz değil mi?
Hmm. Tabii yaparız Mutlu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Az kalsın unutuyordum. Bir süre bu madalyonu kullanmayacağım. Mini ile Mani'nin de haberi var. Yarı final bitene kadar şapalat defterini kapattım.
<laughs> İyi yapmışsın kızım.
Abla, beni de bekle. Okula beraber gidelim.
Tamam Mutlu, kapıdayım.
Yumak, sen benimle okula gelemezsin. Burada kal, olur mu? Ne oluyor Yumak? Neden bu kadar huysuzlandın?
Abla, bensiz gitmiş. İki dakika bekleyemedi beni. Senin neyin var Yumak? Ablam tenis maçları yüzünden seninle de oynamıyor değil mi?
Mani, dünyaya iki şapalat iniş yapmış. Sonra da gezegenlerine doğru yola çıkmışlar.
Çok ilginç. Şapalatlar genelde böyle davranmaz. Acaba dünyaya neden gittiler? Neşe'yi aradın mı?
Aradım ama ulaşamadım. Biliyorsun, son zamanlarda tenis maçlarından başka bir şeyle ilgilenemiyor.
Hmm, bence dünyaya gidip her şey yolunda mı diye kontrol etmeliyiz.
Haklısın Mani. Hadi dünyaya gidelim.
Neşe bugün okula gelmedi sanırım. Antrenmanı onsuz yapacağız o halde.
Neşe okula neden gelmedi? Hasta mı yoksa?
Hayır Zuzu abla. Ben onu okulda sanıyordum. Hemen eve gidip annemlere haber vermeliyiz.
Acaba yokluğumu anlamışlar mıdır? Belki de benim antrenman yaptığımı sanıyorlardır. Ah, madalyonu da evde bıraktım. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz.
Ah Yumak. Bugün tüm gün burada durup havladın. Kitaba konsantre olamıyorum sen böyle yapınca.
Anne! Anne!
Ne oldu Mutlu?
Neşe yok.
Bugün antrenmanı vardı ama Neşe gelmedi.
Hmm, çok ilginç. Neşe antrenmanını asla ama asla kaçırmazdı.
Ah, acaba yine şapalatlar mı bir şey yaptı?
Öyle bir şey olsa Mini ile Mani mutlaka Neşe'yi uyarırdı. Öyle değil mi?
Aa, Neşe madalyonunu yanına almadı ki bugün. Mini ve Mani ona ulaşamaz.
Hmm, bu madalyon nasıl çalışıyor acaba?
Ver bir bakayım hayatım. Ee, açma düğmesi var mı acaba bir yerlerde?
Baba kıracaksın. Bana ver, bir de ben bakayım.
Merhaba.
Mini ile Mani'yi buraya getirdim. <laughs>
O madalyon sadece Neşe'nin boynunda çalışır Mutlu.
Merhaba çocuklar. Neşe sizinle mi?
Hayır. Burada yok mu?
Sabahtan beri yok.
Hmm, şapalatların neden dünyaya gelip gittiği belli oldu.
Nedenmiş?
Oo, Neşe'yi almak içinmiş.
Aa, olamaz.
Hiç boşuna heveslenme seni küçük şapalat. Dünyayı asla ele geçiremeyeceksin. Asla. Sen gülmeye devam et bakalım. Olacak. Heh, işte oldu. Gel bakalım buraya. Hmm, İki tane düğme varmış. Acaba hangisi? Kırmızıyı deneyeyim. Yok, olmadı. Demek ki maviymiş. Haha, başardım. Gelin bakalım. Ben de biraz antrenman yapmak istiyordum. Hop.
Bu gemi niye bu kadar yavaş gidiyor? Bir türlü varamadık.
Gemi yavaş değil, Mutlu. Şapalat gezegeni biraz uzak.
Daha hızlı gidemez miyiz peki?
Gideriz tabii ama bu siz dünyalılar için sarsıcı olabilir.
Neşe'nin bize ihtiyacı var. Çabuk olmalıyız.
Bence gemiyi turbo hızına çıkarabiliriz.
Sıkı tutunun öyleyse.
Fena oldum.
Çok sarsıcıymış gerçekten.
Neşe'yi bulmalıyız hemen.
Bu tarafta bir hareketlilik var.
Hemen gidip bakalım.
Ha! Gel bakalım.
Abla?
Neşe! Dikkat et!
Abla, madalyonun.
Heh, yakaladım.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Seni koca şapalat seni. Gel bakalım buraya. Ah!
Dayan Neşe.
Aa, olmuyor. Çok güçlü.
Bir fikrim var. İşte bu kadar. Hadi artık eve dönelim. Birlikte bahçede güzel bir piknik ve kule yapalım.
Peki ya antrenmanın? Yarın maçın var, unuttun mu?
Yeterince çalıştım. Hem sizi çok özledim. Sevdiklerimi daha fazla ertelemek istemiyorum.
Canım ablam benim.
Çok az kaldı. Bu seti de alırsa kazanacak.
Hop! Hop!
Ve sayı Neşe'ye gidiyor. Böylece Neşe iki seti de üst üste alarak yarı finalin kazananı oluyor.
Ablam kazandı.
Canım kızım benim.
Dur yumak.
Bu gezegende hiçbir şey yok Mini.
Ama yine de araştırmak zorundayız. Bu bizim final ödevimiz.
Haklısın Mini. Hem böylece ödevimiz kolayca bitecek. Bu da ne?
Oo, eski bir kaya olmalı.
Bana pek kaya gibi gelmedi. Ahşap bir kutu.
Bir şapka.
Bence bu gezegende henüz göremediğimiz gizli bir şeyler var.
Evet, araştırmaya devam etmeliyiz.
Bu şapka Neşe'ye çok yakışır, öyle değil mi?
Olmaz Mani. Şapkayı incelemeliyiz. Buraya nasıl gelmiş? Nasıl üretilmiş?
Mini, yapma ne olur. Sadece bir şapka. Bizim gibi araştırmaya gelen pembe gezegenli biri bile bırakmış olabilir.
Peki öyle olsun.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Merak etme Yumak, Zuzu'ya verdiğimiz sözü unutmadım. Ama biraz madalyonla çalışmak ve ona iyice alışmak istiyorum. Şimdi gelirim. Işın gücü! Eh, hakim olması çok zor. Heh, işte bu. Seviyesi ayarlanabiliyor demek ki. Acaba bu iki tuşa aynı anda basarsam ne olur? Sanırım bu bir hataydı. Aa!
Abla! Yumak, ablam nerede? Demek yine madalyonla gökyüzüne gitti. Ama Zuzu bizi bekliyor. Unuttu mu yoksa? Abla!
Aa! Durmam lazım. Olamaz. Aa! Heh, bu da nereden çıktı? Ah, Mini ile Mani'ymiş.
Kullanım kılavuzuna bakmadan yeni şeyler denememelisin Neşe.
Haklısın Mini. Bundan sonra yanımdan hiç ayırmayacağım bu küçük kitapçığı.
Neşe, baksana ne getirdik.
Aa, bir şapka.
Son araştırma yaptığımız gezegende bulduk. Sana çok yakışır diye düşündük.
Çok güzel değil mi?
İlginç görünüyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Bugün Zuzu'ya sözüm var.
Görüşürüz Neşe.
Zuzu'ya giderken şapkanı takmayı unutma, olur mu?
Merak etme Mani, unutmam.
Bizi de ara. Şapka nasıl duracak merak ediyorum.
Mutlaka arayacağım. Görüşürüz.
Abla! Abla!
Geldim.
Nerede kaldın abla? Geç kalacağız. Zuzu bizi bekliyor.
Hemen hazırlanıp geliyorum Mutlu. Merak etme, tam zamanında orada olacağız. Ama bu şapka biraz derin. Acaba takmasam mı?
Abla!
Tamam, geldim.
Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Hadi çatlak patlak oynayalım.
Oo, çatlak patlak yüz yuvarlak. <laughs> Çok seviyorum ben bu oyunu.
El ele tutuşalım. Neşe, şapkayı neden kafana takmıyorsun?
Haklısın Zuzu. Mini ile Mani'yi de arayalım mı? Şapka onların hediyesi. Nasıl durduğunu merak ediyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şapkayı da istediğiniz gibi yanımda getirdim. Takarken görmeniz için de sizi aradım. Bakın bakalım yakışmış mı? Evet.
Abla?
Neler oluyor orada?
Madalyon niye yere düştü?
Ablam yok. Bir anda kayboldu.
Nasıl olur?
Şapkayı takar takmaz kayboldu.
Ah, o şapkada gizli bir şeyler olduğunu biliyordum.
Ha? Neredeyim ben? Nasıl geldim buraya? Kimse yok mu? İmdat! Madalyonum da yok. Ben ne yapacağım şimdi? Her şey bu esrarengiz şapka yüzünden oldu. Onu takınca beni buraya getirdi. Belki bir daha takarsam geri dönerim. Ne oluyor böyle? Aa, toprak kayıyor. Çok ilginç bir yer burası. Kaktüsler hareket ediyor. Dünyada böyle bir yer olduğunu sanmıyorum. Başka bir gezegende olmalıyım. Ne yapacağım ben şimdi?
Dünyada değil, ayda değil, pembe gezegende değil. Hiçbir yerde yok.
Hmm, bence bizim esrarengiz gezegene gidip yeniden bakmalıyız. Şapkayı orada bulduk çünkü.
Haklısın Mini. Gözden kaçırdığımız bir şeyler olmalı.
Ah! Buradan çıkacağım. Hadi az kaldı. Şapkayı almalıyım. Heh! Aldım. Sizi gidi kaktüsler sizi. Üzgünüm ama gitmek zorundayım. Hmm. Çok iyi gidiyorum. Dünyaya yaklaştım.
Ah, ayda bir hareketlilik var.
Neşe mi yoksa?
Evet Neşe.
Onu bulduk.
Ha olamaz. Yine kayboldu.
Ah, olamaz.
Neredeyim ben böyle? Dünyada olmadığım kesin. Hey, bu benim şapkam. Geri verir misin lütfen? Dur. Hop. Ah. Hmm. Demek benimle oyun oynamaya kararlısın. Hop. Üzgünüm çiçek. Bu şapka benim. Nerede hala çiçek varsa hep oraya gidiyorum. Şeker ağaçlarının olduğu pembe gezegene gitseydik bari. Hah! Bu nasıl olur? Tam olarak istediğim yere geldim. Şapkanın özelliği buymuş demek ki.
Neşe pembe gezegende.
Demek ki şapka onu pembe gezegene götürdü bu defa. Hemen pembe gezegene dönelim Mani. Neşe orada bizi bekler mutlaka.
Yeniden kayboldu.
Ama nasıl olur?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi de Mars'ta. Aa, yine kayboldu. Hah, buldum. Jüpiter'de.
Tüm gezegenleri sırayla geziyor.
Belki de şapka onu ele geçirdi ve bırakmıyor. Onu gezegenden gezegene sürüklüyor.
Neşe'ye bir an önce ulaşmalıyız.
Satürn'de. Uranüs'e geçti şimdi. Kayboldu yine.
Oh, kim bilir nerede belirecek şimdi. Neşe!
<laughs> Bu şapka bir harika.
Çok özür dilerim Neşe. Şapkayı incelemeden, denemeden sana vermemeliydim.
Her yerde seni aradık. Çok korktuk.
Başta ben de korkmuştum. Ama şimdi buradayım.
Şapkayı istersen geri alabilirim Neşe. Bu çok tehlikeli bir şapka.
Arkadaşlar sakin olun. Şapkayı çözdüm. Nasıl oluyor bilmiyorum ama şapkayı takınca gitmek istediğim yere gidiyorum.
Tahmin ettiğim gibi. Şapkayı bulduğumuz gezegende gizli bir şeyler var. Öyle sıradan bir gezegen değilmiş.
Çok gelişmiş bir uygarlık yaşamış olmalı. Işınlanmayı bile bulmuşlar.
Hem de bir şapkayla.
Sizlere iyi keşifler arkadaşlar. Ben dünyaya dönüyorum.
Şapka?
Daha önce hiç bu kadar güzel bir şapkam olmamıştı Mani. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Üzülme Mutlu. Ablan gelir birazdan. Mini ile Mani onu mutlaka bulur.
Ne oluyor Yumak? Abla, nerelerdeydin?
Neşe!
<laughs> Merak etmeyin, döndüm işte. Küçük bir gezintiye çıktım sadece.